Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere iki kat lezzetli, muhteşem, ağzınızı eriyip gidecek bir tatlı tarifim var. Yapım aşaması oldukça kolay, pratik bir tatlı. Kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz sizleri de bekletmeden hemen tatlımızın yapımına geçelim. Öncelikle muhallebimi hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı dolusu un, 3 yemek kaşığı dolusu nişastamı alıyorum. Öncelikle kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde yaptığınızda piştikten sonra daha pürüzsüz bir kıvamda oluyor. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika daha koyulaşmasını bekliyorum ve ocağımdan alıyorum. Koyulaştıktan sonra ocağımdan aldım, içerisine 1 tatlı kaşığı dolusu tereyağı, 1 paket de şekerli vanilya ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıp erimesini sağlıyorum. Bu şekilde fırın tepsisi kullandım. Fırın tepsimin alt kısmını Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Ben Hindistan cevizi kullanmayı tercih ettim. İsterseniz bu tatlıyı yaparken çekilmiş bisküvi de kullanabilirsiniz. Sade ya da kakaolu hiç fark etmez. Evinizde varsa ikisinden birisi de olur. Hindistan cevizimi de serptim. Muhallebimi tepsime yakın bir şekilde gezdirerek döküyorum. Çok yüksekten dökerseniz alt kısmındaki Hindistan cevizleri dağılır arkadaşlar. Bu şekilde yakın mesafeden dökmeye dikkat edelim. Üzerini spatula ile düzeltiyorum ve her yerine eşit miktarda yayıyorum. İster oda ısısında isterseniz de ılıdıktan sonra buzdolabında bekletebilirsiniz. Oda ısısında 1 saat bekletmeniz yeterli. Soğuması gerekiyor sadece arkadaşlar. Soğuduktan sonra krem şantimi hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine bir paket krem şanti ve 2 yemek kaşığı dolusu kakaomu koyuyorum. Kakaolu krem şanti yapacağım. Eğer kakaolu krem şantiniz varsa direkt de onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Ve sütümü içerisine ekliyorum. 1 su bardağı soğuk süt kullanıyorum. Soğuk olması oldukça önemli kıvam alması açısından. Sütümü de ekledim. Çırpmaya başlıyorum. Koyulaşıncaya kadar çırpıyorum. Yaklaşık 5-6 dakika çırpalım.
Gördüğünüz gibi artık krem şantim koyulaştı. Evinizde kakaolu krem şanti yoksa sizler de bu şekilde pratik kakaolu krem şanti hazırlayabilirsiniz. İsterseniz kakaonuz yoksa içerisine çikolata da ilave ederek kakaolu krem şanti yapabilirsiniz. Kakaolu krem şantimi azar azar her yerine güzelce koyuyorum. Daha sonra da spatula ile eşit miktarda yayacağım. Bu şekilde azar azar koyduğunuzda yayması daha kolay oluyor. Spatula ile her yerini eşit miktarda yayıyorum. Krem şantimi de sürdüm. Buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda 1 saat bekletiyorum. 1 saatin sonunda buzdolabımdan çıkarttım. Tatlımı dilimliyorum. Ben biraz daha küçük dilimler olmasını istediğim için küçük dilimler yapacağım. İsterseniz dilimlerinizi büyütebilirsiniz. Öncelikle iki eşit parçaya bölüyorum. İki eşit parçaya böldüm. Parçalardan bir tanesini de 3 eşit parçaya bölüyorum. Diğer kısmını aynı şekilde, yani kısa kenarını 6 eşit parçaya bölmüş oluyorum. Tatlımın bu kısmını da ortadan ikiye kesiyorum. Bir kısmını 3 eşit parçaya bölüyorum. Diğer kısmını aynı şekilde 6 eşit parçaya bölmüş oluyorum. Toplamda 36 tane, yani 36 dilim tatlım olmuş oluyor arkadaşlar. Dilimlerinizi eşit kesmeye dikkat edin. Çünkü tatlılarımızı üst üste koyacağız. Tatlımdan bir dilimini aldım. Altındaki Hindistan cevizinden diğer tatlımın ortasına döküyorum. Bu şekilde serpiyorum. Daha sonra elimle almış olduğum, spatula ile almış olduğum tatlımı üzerine yavaş bir şekilde koyuyorum. Eğer dilimleriniz eşit olursa tatlınız da bu şekilde güzel durur ve görüntüsü güzel olur. Üst üste koyarken tatlılarınızdan eşit dilimler olanları seçmeye dikkat edebilirsiniz. Ben tatlımı bu şekilde üst üste koyarak yapmak istedim. İsterseniz bu tatlıdan sarma da yapabilirsiniz. Ama sarma yaparken bazen olmuyor arkadaşlar. Kırılabiliyor, saramayabiliyoruz. Bu yüzden de malzemeleriniz boşa gitmesin diye tatlınızı bu şekilde çevirebilirsiniz.
Bu şekilde yaptığınızda hem malzemeleriniz boşa gitmemiş oluyor hem de görüntü açısından güzel bir tatlıya sahip oluyorsunuz. Tekrar göstermek istiyorum. Tatlılarımdan bir dilimini alıyorum ve Hindistan cevizinden diğer dilimin ortasına serpiyorum. Almış olduğum dilimimi üzerine koyuyorum. Gördüğünüz gibi tatlımı bu şekilde yapıyorum. En üst kısmına da yine aynı şekilde Hindistan cevizimden serpiyorum ve tatlımın yapım aşamasını bitiriyorum. Bu tatlıdan toplamda 18 kişiye yetecek kadar tatlı çıkıyor. Toplamda 18 dilim tatlınız oluyor. Tatlılarımı servis tabağımın içerisine aldım ve üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu kullanıyorum. Üzerini sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi tatlılarımızın yapım aşaması sadece bu kadardı arkadaşlar. Tatlılarımı hazırladım servis etmek için. Şimdi sizlere kaşıkla kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık bir kıvam var. Oldukça hafif bir tatlı ve ağzınızda eriyip gidecek mükemmel bir tatlı arkadaşlar. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi yapıp denerseniz ve beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için oldukça önemli. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın.